Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden çok istediğiniz ruj videosunu hazırlamak istedim sizlere. Bir süre önce Dünya Ruj Günü indirimlerinden ben de birkaç tane ruj almıştım. Elimdeki MAC rujlarla birlikte de bugün sizlere MAC ruj koleksiyonumdaki bütün rujların hepsini tek tek denemek istedim. Renklerin hepsini dudağımda uygulayacağım. Şu anda da gördüğünüz zaten rujlardan bir tanesi. Bu da Down to an Art ismindeki ruju. Hepsini tek tek sırayla sizlere uygulayacağım. Uygulamada ben daha çok nötral tonlardan daha kırmızılara doğru gitmek istedim. Çok fazla sayıda kırmızı ruj koleksiyonum olmuş oldu. İndirimlerden de faydalanarak açıkçası kırmızı ruju da çok sevdiğim için bu koleksiyonuma dahil etmek istedim. Şimdi videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve bir de aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Şimdi videomuza geçebiliriz. Öncelikle ben dudağımdaki ruju silerek başlayacağım. Rujları silmek için önümde ıslak mendillerim de hazır. Hemen bu ruju temizliyorum ve sıfırdan uygulamaya başlayalım. İlk önce uygulayacağım ruj MAC'in Cream Sheen serisindeki Modesty ismindeki ruju. Bunun nötral tonunu çok seviyorum ben. Günlük makyajlarımda çok sık kullandığım rujlardan bir tanesi. Birazcık daha böyle kremsi bir dokuda olduğu için hafif böyle bir üzerinde sanki bir lip balm varmış gibi hafif böyle bir kendinden bir kremsi ışıltılı durduğu için de çok hoşuma gidiyor. Hemen şimdi Modesty rujunu uyguluyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok kremsi, hafif böyle kendinden bir ışıltısı da var. Çok böyle natürel duruyor. Çok dudak rengi gibi duruyor. Pembe alt tonlu bir ruj ama böyle hafif bir o gül kurusu pembeye kaçanlardan. Çok canlı bir pembe değil. O yüzden günlük kıyafetlerinizde, spor kıyafetlerinizde çok rahat eşlik edebilecek bir ruj. Kremsi olduğu için de böyle dudaklarda hiç gerginlik ve kuruluk da yaratmıyor. Ben bu rengi çok seviyorum. MAC'in Cream Sheen serisindeki Modesty adlı rujun dudaklarımdaki duruşu bu şekilde. Sıradaki ruja geçiyorum ve bu da az önce aslında videonun başında dudağımda gördüğünüz ruj ama hiç yokken ve uygulamadan sonraki haliyle de sizlere tekrar göstermek için yeniden sürmek istedim. Bu da mat serisindeki rujlardan bir tanesi, Down to an Art ismindeki ruju. Çok güzel bir renk. Böyle sıcak alt tonlu, hafif böyle şeftali alt tonlu olduğu için de benim daha çok hoşuma gidiyor bu tür nude'lar. Şimdi hemen bunu uyguluyorum ve sizlere rengi göstereceğim. Evet, bu ruj gerçekten çok canlı. Böyle bir anda neşe katıyor gibi oluyor. Özellikle toprak tonlarını kullanmayı çok sevdiğim için göz makyajımda da farlarımda da bunu çok uydurabiliyorum ben. Şöyle ki yani genelde toprak tonları derken hani böyle birazcık daha kızıllı, gün batımı renklerini falan uyguladığımda da bu ruj çok güzel gidiyor bence. Mat duruşu, mat bitişi çok güzel ve aynı zamanda böyle kahve çay içtiğim zaman da hemen çıkmıyor dudaklarımdan. Yine de gün içerisinde tabii ben yanımda taşıyıp böyle tazelemek gerektiğinde bir kere güncelliyorum. Ama dediğim gibi hani çok rahat böyle dudaklarınızda gün boyu da kalacak olan mat rujlardan olduğunu söyleyebilirim. Çok beğendiğim bir ruj. Bu da MAC'in mat serisindeki Down to an Art adlı rujuydu. Şimdi geçiyoruz bir klasiğe. Bu elimdeki de çoğunuzun belki bildiği ve birçok muadili de olan rujlardan bir tanesi Velvet Teddy. Yine mat serisindeki rujlardan bu da. Velvet Teddy'yi de hemen dudaklarıma uyguluyorum.
Bu rujların en sevdiğim özelliği böyle sürerken krem gibi sürüyorsunuz ama mat duruş, bunun yanında dudaklarınızı böyle yormayan, germeyen ve gün içerisinde de kalıcılığı, performansı bence gayet başarılı olan rujlar. Velvet Teddy'nin dudağımdaki duruşu da bu şekildeydi. Çok sevdiğim hem günlük makyajlarda hem de özel gün makyajlarımda sık sık kullandığım rujlardan bir tanesi Velvet Teddy. Sıradaki ruja geçersek yine bir klasik geliyor. Bu da Velvet Teddy'den sonra yine MAC'in en çok tercih edilen nude rujlarından bir tanesi. Elimdeki yine mat serisinden Kinda Sexy adındaki ruju. Çok beğenilen, çok sevilen, çok güzel duran harika rujlardan bir tanesi. Şimdi hemen uygulayalım. Evet, bu içerisinde daha böyle bir somon tonu, daha bir yavru ağzı tonu barındırdığı için açık renk açıkçası benim böyle yazın daha çok tercih ettiğim, yazın böyle birazcık daha yaz makyajlarına uydurduğum, özellikle böyle tiril tiril elbiselerle birlikte hafif bir makyaj, şeftali tonlu bir allıkla birlikte çok yakıştırdığım bir ruj. Kendimde de tenime de cildime de yakıştırdığım rujlardan bir tanesi olduğu için rahat rahat kullanıyorum. Kinda Sexy adındaki efsanevi rujun dudaklarımdaki duruşu da bu şekilde. Geçiyoruz bir diğer ruja. Bu biraz daha böyle gül kurusu tonlarda ama yine çok sevdiklerimden bir tanesi. Mat rujlardan, mat seriden gidiyorum yine. Bu da adını biraz daha zor söylediğim Mehr isimdeki ruju. Bunun rengini çok seviyorum. Özellikle böyle soğuk alt tonlu rujları sevenler, gül kurusu tonlarını sevenler buna bakabilirler. Çok güzel duruyor kesinlikle. Kıyafetinize göre, makyajınıza göre çok güzel renk katacaktır. Hemen uyguluyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir pembe tonu soğuk alt tonlu renkleri sevenlere çok çok yakışacaktır. Çok kolay uygulanabilen bir ruj. Yine böyle krem yapıda olduğu için dudaklarımda çok konforlu duruyor. Düşünün şu ana kadar 5. ruju sürüyorum. İlk sürdüğüm ruju da dahil edersek 6 ruju üst üste sürdüm. Buna rağmen dudaklarımda herhangi bir rahatsızlık da yaşamıyorum. Krem formülasyonları dolayısıyla böyle mat olsalar bile dudaklarınızda çok konforlu bir hissiyat yaratıyor. Böyle bir gerginlik olmuyor, çizgilere çok fazla dolmuyor. Dediğim gibi gün içerisinde de gayet rahat makyajınızı taşıyabiliyor. Mehr ismindeki ruj da dediğim gibi soğuk tonlu böyle pembe tonları sevenlere hitap edecektir. Sıradaki ruj birazcık daha yine böyle kahve tonlarına bakan renklerde. Çok fazla bu tonları sevmesem de yine klasik rujlardan olduğu için koleksiyonumda bulunmasını istediğim, makyaja göre yine kullanabileceğimi düşündüğüm rujlardan bir tanesi. Yine mat serideki Taupe adlı renge geçiyoruz. Bayağı gördüğünüz kahverengi tonunda. Uygulamada çok fazla koyu bir kahve gibi durmuyor. Birazdan uygulayacağımız bundan bir tık daha koyu. Ama bu yine dediğim gibi makyajlarda, özellikle toprak tonlu makyajlarda gayet güzel duruyor bence. Hemen uyguluyorum Taupe rengini. Gördüğünüz gibi güzel bir kahve tonu. Çok koyu değil, böyle belirgin, dudakları belli eden. Bir çerçeve çekseniz daha güzel durur ama ben çerçeveyle uğraşmak istemiyorum. Böyle tek tek rujların rengini göstermek istiyorum size. Birebir aynı kalem olmadıkça hani o rujun görüntüsünü bozacağını düşünüyorum. Çerçeve de çok net olabilir. Yine günlük makyajlarda da, akşam makyajlarınızda da gayet güzel kullanabileceğiniz harika bir renk. Taupe renginin dudaklarımdaki duruşu da bu şekilde.
Şimdi geliyorum elimdeki herhalde en koyu kahve olan ruj bu olacak bunu uygulamaya. Bu da yine MAC'in çok tercih edilen rujlarından bir tanesi. Yine mat serideki Whirl ismindeki ruj. Birazcık daha soğuk tonlu ama yine kahveyi hissedebiliyorsunuz. Hemen uyguluyorum. Gördüğünüz gibi oldukça soğuk tonlu, koyu bir kahve tonunda aslına bakarsanız. Bu renkleri tercih edenlerin, sevenlerin çok olduğunu biliyorum. Zaten o yüzden de çok popüler bir renk Whirl ismindeki ruj. Daha çok soğuk alt tonlulara belki gidecektir. Ben genelde böyle çok fazla koyu renkli olan rujları uygularken göz makyajını çok fazla abartmayı sevmiyorum. Daha böyle belki bir tek eyeliner, hafif bir böyle far ama çok böyle ışıltılı değil. Eyeliner ve maskarayı yoğun göstererek sadece dudaklardaki rujun koyuluğu olsun istiyorum. Böyle daha hoşuma gidiyor aslında. Yine dediğim gibi her gün rahat rahat da kullanabileceğiniz, kıyafetlerinize, makyajınıza göre çok rahat kombinleyebileceğiniz bir ruj. MAC'in mat serisindeki Whirl adlı ruju da dudağımdaki şekilde. Evet, şimdi geçiyorum, bir tane elimde Power Kiss serisinden rujlar var. Ambalajları diğerlerine nazaran birazcık daha mat, üzerleri dokusu daha mat. Bunların ambalajını da böyle dumanlı görünümünü çok seviyorum. Zaten daha bir dumansı da durabiliyor. Dudaklarınıza sürdüğünüz zaman isterseniz net bir şekilde sürebilirsiniz. İsterseniz sürüp dağıtabilirsiniz de. Daha böyle dışarıdan içeriye doğru hafif böyle dumansı bir görünüm de yapabilirsiniz. Bu elimdeki renk de Healthy, Wealthy, Thriving adındaki renk. Çok güzel bir ton. Şimdi birlikte uygulayacağız. Dışından da bu arada rujun üstü böyle buğu tutmuş gibi görünüyor. Sanki böyle nemlenmiş gibi buğulu görünüşü var. Çok hoşuma giden bir renk. Şimdi hemen sizlerle birlikte uygulayalım. Evet, dudağımda gördüğünüz Powder Kiss serisindeki Healthy, Wealthy and Thriving adlı rujun duruşu. Ben net olarak uygulamak istedim. Çünkü böyle daha bir renk sizin tarafınızdan da iyi görülsün diye. İsterseniz dediğim gibi pıt pıtlayarak da böyle sürüp daha bir dumanlı bir görünümde yapabilirsiniz. Çok kolay uygulanıyor. Çok kremsi bir duruşu var. Çok rahat dudağınızda taşıyabildiğiniz rujlardan bir tanesi. Rengi, tonu hafif böyle bir kırmızı, canlı bir kırmızı. Özellikle böyle dediğim gibi az makyaj yaptığım günlerde kırmızı rujları kullanmayı ben daha çok seviyorum. Sadece eyeliner, sadece bir rimel, üzerine bir ruj, birazcık allık yeterli. Hiç böyle eni konu farlarla geçişler falan yapmaya da gerek kalmıyor. Bence ruj burada zaten makyajda az solist olmuş oluyor. O yüzden bu tür böyle kırmızı tonlarda abartı makyajlardansa sadece kırmızıyı ön plana çıkarmayı seviyorum. Dudağımdaki duruşu Healthy, Wealthy and Thriving rujun bu şekildeydi. Geçiyorum yine mat serisinden bir ruja. Kırmızılardan gidiyoruz. Artık bundan sonrasındakiler hep kırmızı tonlarında olacak. Az öncekiyle birlikte kırmızılara başladık yani. Şimdi bu elimdeki mat serideki geçenlerde yine bir videoda çok beğenerek sorduğunuz çili rengi. Çok güzel bir kırmızı tonunda, böyle koyu bir kırmızı, tarçınlı bir kırmızı gibi geliyor bana. Tam olarak adındaki o çili biberinin rengi gibi diyebilirim. Hemen şimdi uygulayarak sizlere göstereyim. Evet, çili rengi dediğim gibi kırmızı ama böyle belirgin, net, güzel bir kırmızı. Hafif böyle birazcık da koyu, o içerisinde çok hafif böyle bir turuncuya kaçan bir tarafı var. Ben çok beğeniyorum bu rujun rengini, duruşunu. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. MAC'in mat serisindeki Chili ismindeki rengin dudağımdaki duruşu bu şekilde.
Sıradaki renk MAC rujlarım içerisinde en iddialı renklerden bir tanesi ama aynı zamanda sürdüğümde de bana mutluluk veren rujlardan bir tanesi. Çok güzel bir renk bu. Biraz yani böyle cesaret isteyen renklerden de biri. Ama neden olmasın? Böyle bazen ben spor kıyafetlerle bu tür böyle renkleri daha bir iddialı olduğu için daha rahat kullanıyorum açıkçası. Elimdeki Retro Matte serisindeki rujlardan bu da Relentlessly Red adındaki böyle pembe tonlu çok güzel bir kırmızı. Kırmızı da diyemem ama böyle fuşya gibi de bir renk. Hemen şimdi uygulayayım. Siz de bunun rengini dudağımda görmüş olun. Çok güzel, çok canlı bir ton ve bence hani böyle MAC'e özgü bazı renkler var ya özel. İşte onlardan bir tanesi de bu Relentlessly Red adındaki renk. Gerçekten içerisinde pembe tonu hissediyorsunuz. İlk baktığınızda böyle pembe gibi duruyor ama o kırmızının albenisi de var. Çok güzel bir renk bence. Neşeli, eğlenceli de bir renk. Makyajı ve sizin motivasyonunuzu değiştirecek olan, güçlendirecek olan renklerden bir tanesi. Relentlessly Red, Retro Matte serisindeki en beğendiğim favori renklerimden bir tanesi. Kaldı geriye son 5 tane kırmızı ruj. Şimdi bunlardan elimdeki renk Cream Sheen serisindeki, ismi de Brave Red olan cesur bir kırmızı. Gerçekten çok güzel bir kırmızı. Böyle birazcık daha ışıltılı, hafif parlak duruyor. Yine tam net bir kırmızı arıyorum ben. Tam bir kırmızı arıyorum diyorsanız buna bakabilirsiniz. Hemen uygulayarak geri dönüyorum. Evet, kırmızı rujları dudak kalemi olmadan sürmek, çok böyle net ve düzgün sürmek gerçekten çok zor. Bu rujla birlikte ben Cherry dudak kalemini kullanıyorum. Yine MAC'in Cherry dudak kalemini kullanıyorum. Bununla bence yakıştığını da düşünüyorum. Renk olarak böyle size göstereyim. Hafif böyle bir parlak. Arada minik böyle bir kusurlar olabilir. Onları görmezden gelin ama renge odaklanın lütfen. Dediğim gibi elimdeki Brave Red, bu da Cream Sheen serisindeki. Böyle canlı bir kırmızı tonu arıyorsanız eğer, gerçek bir kırmızı tonu arıyorsanız buna da bakabilirsiniz. Hafif böyle parlak duruşuyla da bence çok güzel bir ruj. Sırada iki tane kırmızı efsane rujlardan var. İsimleriyle de hemen zaten tahmin edeceksiniz bunları. Bir tanesi Russian Red, diğeri de Ruby Woo. İkisini de peş peşe uygulayacağım. Özellikle bu sırada olmasını istedim. Sonrasında iki tane daha kırmızı rengimiz kalıyor. Şimdi ben en çok açıkçası Russian Red'i seviyorum. Ama Ruby Woo da çok güzel bir renk. Ton farkı var hafif böyle arada. Soğuk alt ton, sıcak alt ton farkından. Russian Red'i hemen uygulayayım. Daha sonra da Ruby Woo'ya geçelim. Hiç kalem olmadan bu kadar net bir şekilde sürebildim. Russian Red benim en sevdiğim kırmızı tonlardan bir tanesi. Mat serideki rujlardan yine. Dudağınızdaki kalıcılığı da bence gün içerisinde de gayet başarılı olan rujlardan biri. Ben açıkçası bu kırmızıyı birazdan uygulayacağım Ruby Woo'dan daha çok kendime de yakıştırıyorum. Daha böyle dişlerimi de daha beyaz gösteriyor ve özellikle böyle hani çizgili tişörtlerle falan da çok güzel durduğunu düşünüyorum. Tam böyle Fransız modasına uygun olduğunu düşünüyorum. Kırmızı bir ruj, çizgili bir üst. Bu şekilde böyle ayağınızda da babetlerle harika bir makyaj olacaktır. Bir tek maskara ve dediğim gibi eyeliner eğer ihtiyacınız varsa yeterli olacaktır bu makyajda. Russian Red'in dudağımdaki duruşu bu şekilde, en sevdiğim kırmızılardan bir tanesi.
Ruby Woo'yu sürerek geri geldim. Çok güzel bir kırmızı tonu. Yine böyle canlı. Az önceki Russian Red'den biraz daha kırmızı kırmızı. O böyle daha bir koyu, nasıl diyeyim, daha böyle içerisinde sanki yoğunluk bulunurken bunda böyle birazcık daha hani domates kırmızısına doğru giden bir kırmızı tonunda. Daha canlı bir tonda açıkçası. Aralarında böyle çok hafif minimal bir fark var. Dediğim gibi ten renginize, makyajınıza göre istediğiniz kırmızıyı tercih edebilirsiniz. Zaten sizlere yakından bileğimdeki renklerini de tek tek gösteriyorum. Bu da dediğim gibi Ruby Woo adlı Retro Matte serisindeki kırmızı rujlarındandı. Geldik son iki kırmızıya. Bunlardan bir tanesi yine Powder Kiss serisindeki rujlardan. Yine böyle üstü dumanlı ambalaja sahip. Şimdi bunun rengine hemen bakalım. Şöyle bakar mısınız ya, çok güzel. Çok güzel bir ruj. Bu elimdekinin rengi de yine bu Powder Kiss serisindeki en çok beğenilen kırmızılardan Work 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 adındaki ruj. Şimdi birlikte uygulayalım ve rengini görelim. Powder Kiss serisindeki rujların böyle dumanlı bir görünüşü var. Aslında burada ambalajda gördüğünüz zaman çok koyu bir kırmızı gibi dursa da dudağınıza sürdüğünüzde böyle birazcık daha bulutsu, dumanlı görünüyor. Ben de bunu da çok seviyorum. Bu rujları sürerken böyle çok dudaklarınızı birbirine sürtmezseniz eğer daha güzel duruyor. Üstünden böyle bir kat tekrardan geçmek daha net bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Dediğim gibi bu da Powder Kiss serisindeki Work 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 adlı kırmızı rujun dudağımdaki duruşuydu. Ve elimdeki MAC rujlardan son kırmızıya, son ruja geçiyorum. Bu da yine geçenlerde bir videoda dudağımda olan ve çok beğenerek sorduğunuz rujlardan bir tanesi. Lady Danger adındaki mat serideki rujlardan çok güzel bir kırmızı. Hafif böyle turunculuk barındıran bir kırmızı. Hemen şimdi uygulayarak geri dönüyorum. Evet, bu da dudağımda Lady Danger adındaki rujun duruşu. Geçenlerde dediğim gibi bir videoda yine dudağımda vardı bu şekilde. Çok beğendiğim bir kırmızı tonda. Hafif böyle canlı, içerisinde böyle turuncu bir ton da bulunduruyor. Neon renkler gibi duruyor. Çok severek kullandığım rujlardan bir tanesiydi. Bir sürü ruj denedik ve geldik videonun sonuna. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Hem rujların renklerinin dudakta duruşunu hem kolumdaki duruşlarını sizlere göstermeye çalıştım. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve bir de aşağıdaki zil işaretine basarsanız kanal bildirimlerinizi açmış olacaksınız. Her hafta düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşçakalın diyorum.